Arkadaşlar merhaba. Meriç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Edirne Meriç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Büyük Doğanca Mahallesi, Ahmet Tosun Caddesi, Meriç, Edirne. Temizlik ve e, temizlik personeli e, geçici olarak alıyor beş kişi. yedi Şubat iki bin yirmi ikide müracaatlar başlıyor. Sadece iki gün arkadaşlar müracaatlar. dokuz Şubat iki bin yirmi ikide de müracaatlar son bulacak. Nereye başvuracaksınız? Meriç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvuracaksınız. İrtibata geçeceğiniz kişi Hakan, Hakan Kanlı. Telefon numarası sıfır iki yüz seksen dört dört yüz on beş on yedi on beş. Daha detaylı bilgi almak isterseniz. E, görüşme veya mülakat bilgileri için arkadaşlar Meriç Hükümet Konağı Kaymakamlık Toplantı Salonu'nda olmanız gerekiyor. Görüşme yani mülakat on Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak ve saat onda. Çalışma şartları nedir? Çalışacağınız adres Meriç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı olacak arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi iki ile otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihleri arasında. Bakın on dört Şubat'ta işe başlanacak ve otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar Sosyal Meriç Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nda saat sekiz otuz ile beş otuz arasında çalışacaksınız. Müracaat için koşullar arkadaşlar Meriç ilçe sınırları içerisinde en az altı ay öncesine kadar ikamet ediyor olmak. Hasta ve yaşlı bakımı ile ilgili M E P onaylı sertifikaya sahip olmak. Öncelikle tercih sebebi buymuş. Erkek adaylar için B sınıfı araç sürücüsü belgesine sahip olmak, yirmi ila elli yaş aralığında olmak ve en az ilkokul mezunu olmak. Başvuru için neler gerekiyor? Adli sicil kaydı, kimlik fotokopisi, adres bildirim belgesi, sürücü belgesi ve varsa eğer sertifikalarınız. Ee, arkadaşlar bununla ilgili de gideceğiniz yer Meriç Hükümet Konağı Kaymakamlığı Toplantı Salonu, müracaat edeceğiniz yerde Meriç Sosyal ve Yardımlaşma Dayanışma Vakfı. Müracaatı düşünen tüm arkadaşlarım için hayırlı uğurlu olsun. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey var ise sıfır iki yüz seksen dört dört yüz on beş on yedi on beş numaralı telefonlara müracaat edeceksiniz. E, bu yılın yani iki bin yirmi iki yılının otuz bir on iki iki bin yirmi iki yılına kadar geçici süreyle çalışacaksınız. beş temizlik personeli alınacak. Bunları unutmuyoruz. Müracaatı düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum.